Selamlar, yeni bir incelemeyle karşınızdayım. Ama bu incelemeyi yapmaktan biraz korkuyorum. Çünkü ülkemizde Mafya 2 çok seviliyor ve bu oyunu eleştirmek birazcık problem yaratabilir. İncelemeye başlamadan önce şunlara değinmek istiyorum. Ben bu oyunu Xbox 360 versiyonunu oynadım. Kullandığım görüntüler de ona ait. Yani klasik Mafya 1'e denk gelen bir versiyon bu aslında. Hadi başlayalım. Öncelikle neden Mafya 2'nin ülkemizde bu kadar popüler olduğunu değinmek istiyorum. Eğer 90'dan sonra 2000'lerin başında çocukluk yaşamışsanız Türk televizyonlarında mafya dizisi patlamasına tanık olmuşsunuzdur. Deli Yürek, Kurtlar Vadisi, Eşkıya Dünyaya Hükümdar Olmaz gibi yapımlar vardı. Bu dizilerin yanı sıra Kabadayı gibi filmler de mevcuttu. Yani neredeyse bir nesil sadece mafya içeriği tüketerek büyüdü. Bunun sonucunda da mafya temalı bir oyun görünce oyuna sarılmayı tercih ettik. Peki oyun kötü bir oyun mu? Hayır, kesinlikle değil. Sadece burada anlatmaya çalıştığım şey ülkemizde bu oyunun ekstra sevildiğinden bahsetmeye çalışıyorum. Yurt dışında da gayet sevilen bir oyun ama ülkemizde bir ayrı yeri var. Kısaca bunu anlatmaya çalışıyorum deminden beri. <laughs> Ve benim için başlıca sebepler de bunlar. Karakterimiz Vito Scaletta, Sicilyalı bir ailenin en büyük çocuğu. Babası bir gün gitmenin vakti geldi diyor ve ailesini Empire Bay'e getiriyor. Vito Empire Bay karşısında büyüleniyor. Yüksek binalar, arabalar, şehir karşısında büyülenen Vito evleri içinde şunu söylüyor. Daha önce ben bu kadar pis bir yer görmedim. Babası onları Empire Bay'e getiren adam için limanda çalışmaya başlıyor. Ve bu iş çok para kazandırmıyor. Vito'nun babası kazandığı paranın çok büyük bir kısmını içkiye yatırıyor. O yüzden maddi durumları çok iyi değil. Çok da iyi bir yerde yaşamıyorlar. İngilizce öğrenmesi gerektiği için Vito'yu okula yolluyorlar. Okulda başımızın belası Joel Barbara ile tanışıyoruz. Bunu her iki anlamda söylüyorum. Hem iyi bir baş belası hem de çok kötü bir baş belası. Onun da maddi durumu çok iyi değil ve sonuç olarak ikisi de suça bulaşıyorlar. Çeşitli soygunlar yapıyorlar. Bir gün bir kuyumcu soygununda Joel kaçıyor, Vito yakalanıyor. Vito'ya iki tane seçenek sunuluyor. Ya orduya katılacaksın ya da hapse gireceksin. Ki o da hapse girmektense orduya katılmayı tercih ediyor. Ki ordunun da Sicilyalı adamlara ihtiyacı var zaten. Sicilya'yı kurtarmaya çalışıyorlar Mussolini'nin elinden. Onu da Sicilya'ya yolluyorlar. Sicilya'da Vito'ya küçük bir ekip veriliyor. Belli bir alanda ele geçirmemiz isteniyor. Ne kadar uğraşırsak uğraşalım bunu başaramıyoruz. Çünkü son kısımda adamlar tank getiriyor ve Vito ve ekibinin bulunduğu yere tank mermisi isabet ediyor. Ekibin hepsi dağılıyor. Vito bayılıyor. Bütün arkadaşlarının infaz edilmesini izliyor. Sıra Vito'ya geldiğinde Don Cola isimli bir mafya lideri şöyle bir anons yapıyor. Savaş artık bitti. Amerika bizim dostumuz. Burayı Mussolini'den kurtarmamıza yardım edecekler diyor ve Vito ölümden kurtuluyor. Aynı zamanda burada oyun bize bence şunu anlatmaya çalışıyor. Mafya liderlerinin ne kadar güçlü olduğunu. Aradan 2 yıl geçiyor. Bu sefer İkinci Dünya Savaşı başlıyor. İkinci Dünya Savaşı'nda Vito yaralanıyor ve eve izne geliyor. Onu garda Joel karşılıyor. Eve gitmeden önce hadi gidip bir şeyler içelim diyor. Ve bir yere gidiyorlar. Bu esnada da biz oyunun atmosferini görüyoruz.
Karlı bir atmosferde başlıyor ve epey güzel bence. Oraya vardıklarında hem bir şeyler içiyorlar hem de sohbet ediyorlar. Sohbet esnasında Joel Vito'nun eve kalıcı olarak dönmediğini öğreniyor ve bir yere telefon ediyor. Ve masaya geri geldiğinde şunları söylüyor. Doktor yaralarını tekrar kontrol etti, göründüğünden daha kötü olduğuna karar verdi ve artık askere gitmeyecek. Joel'un burada yaptığı şey şu aslında. Sahte evrak hazırlatıyor ve Vito da bu sayede evde kalıyor. Orada ikili ayrılıyorlar ve Vito evine gidiyor. Annesi Vito'yu karşısında görünce epey bir şaşırır çünkü onu orada görmeyi beklemiyordur. Onu içeri alır ve yemek yerler. Ertesi sabah annesi Vito'ya babasının eski işini alması konusunda epey bir baskı yapar. O da tamam deyip evden çıkar. Bu esnada kapının önünden kız kardeşinin mafya tipli bir adamla konuştuğunu görür. Adamı bir güzel döver. Sonra olan olayları öğrenir. Babası ölmeden önce tefeciden 2000 dolar borç alır. Bu borcun hemen ödenmesi gerekiyor. Yoksa üzerine faiz ekleyecekler. Bu tarz bir borcun limanda çalışarak ödeyemeyeceğinin farkında olan Vito koşarak Joel'un yanına gider. Bu şaka değil. Gerçekten koşarak gidiyor. Joel'un evine vardığında ikili önce Giuseppe'den sahte evrakları almaya giderler. Sonra Joel karakterimizi çeşitli insanlarla tanıştırmaya başlar. Mike Bruski, Luca Green, Henry Tomasino gibi birçok adamla tanışıyoruz. Onlar için bir sürü iş yapıyoruz. Araba çalıyoruz, adam öldürüyoruz, benzin kartı çalıyoruz ve satıyoruz aynı zamanda da. Bu tarz bir sürü küçük iş yaparak önce borcumuzu kapatıyoruz, sonra da bir mafya ailesine girmeye çalışıyoruz. Oyunun temel olay örgüsü aslında şöyle işliyor. Joel ve Vito'nun bir mafya ailesine girmesini konu alıyor. Bu mafya ailesinin içinde çeşitli işler yapıyoruz. Sonra ailenin kurallarına bir şekilde ters düşüyoruz. Ana olay örgüsü bu. Hikayeyle alakalı daha fazla detaya inmeyeceğim. Çünkü bundan sonra çok ağır spoiler'a girecek. Şu ana kadar spoiler vermemek için elimden geleni yaptım. Hadi geçelim oynanışa. Oynanışa ilk olarak açık dünyadan değinmek istiyorum. İlk oyunda da bir açık dünya vardı ama içerisinde hiçbir şey yoktu. Sadece görevler arasında gidip geliyorduk. Burada da yine bir açık dünya var. Yine sadece görevler arasında gidip geliyoruz. Ama açık dünyanın içi biraz daha dolu hissettiriyor. Bunu da şu şekilde sağlamışlar. İçeriye çeşitli dükkanlar eklemişler. Kıyafetçiler, restoranlar, barlar, benzinciler, silahçılar, modifiye dükkanları. Bu dükkanlar sayesinde açık dünyada yapabileceğiniz ekstra şeyler oluyor. Ki bunu da oyuna güzel bir şekilde yedirmişler, entegre etmişler. Bunu nasıl yaptığına gelecek olursak, bunu aranma sistemini daha kapsamlı bir hale getirerek yapmışlar. Örneğin bir araç çaldığınızda polisler aracın plakasını alıyor ve sizin ya aracı değiştirmeniz ya da modifiye dükkanına gitmeniz gerekiyor. Ya da araç değiştirirken polis sizi görürse hem kıyafetinizi hem de aracınızı değiştirmeniz gerekiyor. Bu durumda da kıyafetçiye gidiyorsunuz. Yani aranma sistemi bayağı kapsamlı ve bu da oynanışı daha eğlenceli hale getirmiş. Polisten kurtulmanın bir yolu daha var. Polisin ilk aranma seviyesinde polis sizi tutuklamak istiyor. Bu esnada polise rüşvet verebiliyorsunuz. Bayağı ilginç ve eğlenceli bir mekanik. Rüşvet veriyorsunuz ve polis yoluna gidiyor. Bunu sadece biz değil, NPC'ler de yapıyor. Ve bu da illüzyonunu güzel yaratıyor. Bu şehrin gerçekten yozlaşmış bir şehir olduğu illüzyonunu güzel yansıtıyor. Ve şehrin de yaşadığını hissettiriyor. Bunlar açık dünyanın iyi yanları. Ama problemli bir yanı daha var. Bazı dükkanlara hiç uğramıyorsunuz bile. Mesela benzinciler. Benzincilere bir görev için gitmeniz gerekiyor. O görevden sonra benzincilere uğramıyorsunuz bile. Oyunda bile benzin satın alma mekaniği var. Ama ben de hiçbir aracın benzinin bittiğini görmedim. Ya da lokantalar, daha doğrusu restoranlar. Ben oralara da hiç gitmedim. Ekstra yemek alma ihtiyacı duymadım. Tabii bu bahsettiğim birazcık kişisel bir şey. Açık dünyadan bahsetmişken açık dünyanın birçok şeyinden bahsettik ama canlılığından bahsetmedik. Açık dünya bence günümüz için bile hala canlı hissettiriyor. Bunu biraz önce söylediğim gibi rüşvet veren NPC'ler de sağlıyor. Gazete satıcıları da sağlıyor. Ya da soğukta ısınmaya çalışan NPC'ler sağlıyor. Bütün bunlar bu dünyanın canlı hissettirmesini sağlıyor ve bence gayet yeterli günümüz için bile. Oyunun atmosferi de oldukça güçlü. Bunu zaten arabalarıyla, karakterlerin kıyafetleriyle çok net bir şekilde sağlıyor. Oldukça yeterli. Mafya 2 özetleyebilecek bir kelime varsa bu da oldukça yeterli olur. Her şey oldukça dengeli. Bazı kusurları var. Onlar da olmasaymış mükemmel bir oyun olurmuş zaten. Açık dünyadan bahsetmişken sürüş mekaniklerine de değinelim. Sürüş mekanikleri çok rahat değil. Araçlar oldukça kolay bir şekilde kayabiliyor. Ki 50'nin 60'ın üstüne çıktığınızda kontrolü çok rahat kaybedebiliyorsunuz. Ama ben bunun şöyle bir şey olduğuna inanıyorum. Bir dizayn seçimi bu. Bu şekilde yapılmış yani. Adamlar yapmayı bilmedikleri için değil, böyle yapmak istedikleri için biz bu tarz araç kontrollerine sahip bir oyun oynuyoruz. Ki zaten oyunun genel yapısına baktığımızda da aşırı hız içeren görevler yok. Bazı görevlerde hızlı yapmanız gerekiyor. Belirli bir süreniz oluyor. O görevler haricinde çok bir sorun yaşamazsınız. Ama bir görevde bu mekanikleri yapan arkadaşa güzel bir içinizden küfredebilirsiniz. Onun dışında çok büyük problem yaratmaz. Oyun oynayanlar ne demek istediğimi daha iyi anlayacaktır. Umarım video hoşunuza gidiyordur. Alttan bir beğeni bir de yorum atarsanız mükemmel olur. Hadi devam edelim. Gelelim görev yapısına. Görev yapısı ilk oyunla neredeyse aynı. Ama ilk oyunun aksine sizi diğer bölüme direkt geçirmiyor. Her bölüm bittiğinde eve gidip uyumanızı istiyor. Ama siz bunu yapmayabilirsiniz. Biraz önce saydığım açık dünyadaki dükkanlardan alışveriş yapabilirsiniz. Peki bunun size etkisi ne oluyor? Ancak oyunu ikinci veya üçüncü kez bitiriyorsunuz. Büyük bir çatışma varsa sonraki bölümde kendinizi buna hazırlayabiliyorsunuz. Sadece buna yarıyor. Onun dışında gereksiz bir kısım. Gelelim görev çeşitliliğine. Görev çeşitliliği ilk oyuna göre epey bir arttırılmış. Elbette yine oyunun çok büyük bir kısmında aksiyona giriyoruz. Ama bu beni bu sefer çok rahatsız etmedi. Çünkü bu oyunda aksiyonun temposu çok iyi ayarlanmış. Örneğin oyunun başında araç çaldığımız bir görev var. Aracı çalmadan önce birkaç kişiyle çatışıyoruz. Sonra araca binip gidiyoruz. Oyunda ilerledikçe çatışmaların boyutu büyüyor. Çünkü peşinde olduğumuz şeyler değişiyor. Birinde mesela çok büyük bir adam indirmeye çalışıyoruz ya da başka bir şey. Tabii ki bütün oyun silahlı aksiyonundan ibaret değil.
Kasa patlattığımız bir görev var ki bu görevde çok güzel detaylar var. Bu görevde sizden sessiz gitmenizi istiyor. İsteğe bağlı olarak adamları sessizce indiriyoruz. Kasanın alarmını kapatmazsanız yaptığınız gizlilik boşa gidiyor. Ama yine işin gizlilik kısmında çok bir espri yok. Bir tuşa basıyorsunuz, adam bayılıyor. İlk oyun neredeyse aynı. Sigara sattığımız bir görev var. Benzin kartı sattığımız bir görev var. Yani çeşitlilik fazla. Birkaç farklı görev daha var. Ama onları da kendiniz oyun oynayarak görebilirsiniz, merak ettiyseniz. Ayrıca görev çeşitliliği de çatışmaların temposu da bu sefer çok iyi ayarlanmış. Oldukça keyifli. Ki ben bu oyunu ikinci kere oynadım. Sıkılmadım. Silahlı çatışma demişken vuruş hissi ve silah çeşitliliğinden de bahsedelim. Ve videoyu bitirelim. Oyunda silahlı aksiyon kadar ön plana çıkan başka bir şey ise yakın dövüş mekanikleri. Yakın dövüş kısımları ilk oyuna göre oldukça arttırılmış ve oldukça da keyifliler. Yakın dövüş temelde 3 tuştan ibaret, düşman saldırılarından korunmamızı sağlayan tuş yani blok, hafif saldırı ve ağır saldırı. Düşmanın darbesinden kaç, hafif saldırı yap ve ağır saldırıyla düşmana sağlam bir darbe indir. Oyunda ilerleyince counter atak mekaniği de ekleniyor. Düşmanın ağır saldırısını kesebiliyorsunuz counter atakla. Ve ona yine sağlam bir darbe vurmuş oluyorsunuz. Ben yakın dövüş mekaniklerini oldukça seviyorum. Düşmana vurduğunuzu gerçekten hissettiriyor. Ki bunun en büyük etkeni hem animasyonlar hem de düşmanın çıkardığı sesler. Ben sustum. Siz bir yakın dövüş sahnesi izleyin.
Ah, I need to learn that style. 打死他！快点打死他！就是这样，踢他，快踢他！就是这样，打他，打他，打他！
Vuruş hissi bence gayet yeterli. Düşmanlar isabet aldıkları her mermide tepki veriyorlar. Yani düşüyorlar, yara aldıklarını belirten sesler çıkartıyorlar. Ve her ateş ettiğiniz silahda farklı tepki veriyorlar. Mesela altı patlarla vurduğunuz biriyle Magnum'la vurduğunuz biri farklı tepkiler veriyor. Bu da her silahın birbirinden farklı hissettirmesini sağlıyor. Yine de vuruş hissi kuvvetli. Vurduğunuzu hissediyorsunuz. Silah çeşitliliği de oldukça yeterli. Tabancalar, tüfekler, patlayıcılar. Tüfeklerde çevrenin yıkıldığını daha net hissediyorsunuz. Ama tabancalarda bunu göremiyorsunuz çok fazla. Özellikle Thompson'da. Çok net hissediyorsunuz bunu. Çok yıkıcı bir gücü var. Tüfek kullanımı da keyifli. Daha iyi olabilirdi. Birçok şey silah sayısı artırılabilirdi mesela. Ama yeterli. Elinizdeki silahlardan hiçbir zaman sıkılmayacaksınız, öyle söyleyeyim. En azından ben sıkılmadım. Sıkılan varsa onu bir yorumlarda konuşalım. Sanırım iyisiyle kötüsüyle Mafya 2 benim için böyleydi. Genel olarak ben bu oyunu seviyorum. Oldukça da pozitif bir inceleme oldu. Bakalım 3. oyunun incelemesinde neler olacak. Bir sonraki videoda görüşürüz. Dilerseniz kanala abone olabilirsiniz. Alttan beğeni atabilirsiniz ve yorum bırakabilirsiniz.